Şimdi baba burası neresi?
Burası Çuharlı'nın dibi.
Bu dere bizim deremiz şimdi.
Bizim şey işte de <clears throat> çarşıya dedem onu oradan evin altından geçen Irmak.
Bize pay edilen yırmak yani.
He, ırmak, ırmak. Rayza'nın ırmağı.
Rayza'nın yırmağı şurası.
Evet.
Yani şu güzellik bize ait. Öyle düşünün.
Evet.
Yani öyle bir yırmağımız var.
Evet. Şu taş, şu taşlar bile bizim kendi malım, malımız.
Evet şunlar değil mi?
Buraya bize, buralara bize verdiler.
İyi.
Taş verdiler bize.
Olsun.
Taş para ederse biz zengin olacağız.
Evet.
Evet. Evet.
Buradan nereye gidiyoruz baba?
Buradan çıkıyoruz çıkamıyoruz.
Tamam.
Üstüne çıkacağız çıkabilirsek.
Nereden çıkacağız?
Avlu avdan yukarı.
Bir deneyelim mi? Gidebilir miyiz?
Çıkacağız.
Ha şuradan yukarıya mı çıkacağız? Şu ağaçtan tutunarak çıkarız ama ya.
Ha. O, oradan üstüne böyle o yandan yukarı çıkacağız.
Vay şu şey kayalara bak.
Evet.
He?
Eğer çıkabileceksek
Baba oranın üstü mü bizim arazi?
çıkacağız şimdi. Herhalde.
Tamam.
Çıkacağız.
Hadi. Çalış başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Başladı. Allah bismillah.
Evet, şimdi kaybı kapatıyoruz.
Kapat.
Düşme riski çok yüksek. <laughs>